Sevgili müşterilerimiz, size Şemikler Akçeşme'de iki artı bir, yüz on metrekare dört buçuk beş yıllık bir dairemizin tanıtımını yapacağım şu anda. Öncelikle mutfağımızdan başlayalım arkadaşlar. Şöyle mutfağımızı görüyorsunuz. Geniş, güzel, hiçbir masrafı yok. Ben size önce balkondan da bir başlayayım. Balkonun güzelliğini görün. Güzel bir balkonumuz var. Önü full açık. Bakın şöyle gezdiriyorum ben sizi. Karşıda Pamukkale'miz. Yanımızda Akçeşme Camisi. Hiçbir zaman önü kapanmayacak ve canı sıkılmayacak. Salondan da balkona çıkışımız var arkadaşlar. Şöyle tekrar gezdiriyorum. Mutfaktan çıktık, sağ tarafa döndük. Hemen salonumuz burada. Duvar kağıtlarımız da kapanmış vaziyette. Komple boyalı. En ufak bir masraf yok. Temizliğini yapıp gireceksiniz. Vestiyer tarafını göstereyim. Vestiyerden hemen çelik kapıdan girdik. Çelik kapıdan girer girmez sağ tarafta bir odamız var arkadaşlar. Bakın geniş güzel bir oda. Vestiyerimiz burada. Buradan geldik. Sağ taraf mutfak, karşı taraf salon. Hemen sola döndük. Geniş bir banyomuz. Öyle küçük bir banyo değildir burası. Çok güzel geniş duşakabinli bir banyomuz var. Misafir tuvaletimiz keza ve yatak odamız. Burada da cam balkonla kapatılmış bir balkonumuz. Gördüğünüz gibi. Burada da hiçbir zaman önümüz kapanmıyor. Canı sıkılmayacak. Tam bir çekirdek aile için ideal. Salon, e, salon diyorum pardon. E, yatak odamızda dolaplarımız gördüğünüz gibi. Duvar kağıtla her şey kapatılmış. Yer, yerler gayet güzel. Yerden ısıtma arkadaşlar. Bireysel kombili. Yani bu daireyi tavsiye ediyorum. Fiyat olarak da çok çok uygun bir fiyat. Beni ararsanız ben size fiyat olarak da yardımcı olurum. Yetkili yerimizdir. Firmamız da aynı zamanda taşınmaz ticareti yetki belgesine sahiptir. Ve aynı zamanda TÜGEM üyesidir arkadaşlar. Böyle güzel videolar için, böyle güzel daireler için bizi her zaman arayabilirsiniz. Demir Yapı Emlak, Denizli'deki en en güvenilir adresinizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere.